Arkadaşlar merhaba. Öncelikle anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Ee, şimdi analizini yapacağımız hisseler YouTube yorumlarında e, istenilen hisseler. Eğer siz de analizini yapılmasını istediğiniz hisse varsa aşağı yorumlara yazın. Hepsinin analizini e, yapacağız arkadaşlar. Şimdi sekiz tane hissemiz var. Bu hisselerin hepsinin çok önemli bir ortak özelliği var. Ee, önce aylık resimde bir bakacağız. Buraya, burayı bence çok dikkatli dinleyin. Yani bu e, çok önemli bir nokta çünkü. Şimdi bakın bu on üç periyotluk E M A. Üstsel E M A. Aylık grafikte e, fiyattan, fiyat zirve yaptığı andan itibaren ne kadar uzaklaştığını ölçeceğiz. Bakın bu yüzde yetmiş bir uzaklaşmış ve e, düşüşe geçmiş indes. Sasa'ya bakalım. Bakın şu on üç üstsel E M A yirmi bir seviyesinde ve fiyat yüzde yetmişin üstünde, yüzde seksenlere kadar yükselmiş. Şu an otuz üç gerileme aşamasında. Yine Vesbe'ye bakalım. on üç üstsel E M A'dan yüzde altmış beş uzaklaşmış ve şu an ortalamaya doğru yollanıyor. Özak Gayrimenkul'e bakalım. Bu fazla uzaklaşmamış kısmen. yüzde elli ve ortalamaya geri gelmiş. Yani iki üç ay önce yüzde elli uzaklaşmış ve ortalamaya şu an gelmiş. Gözde'ye bakalım. Bakın şu spike'ı alacağım, şu mumu. Ortalama o mumdayken altı seviyesindeymiş. yüzde altmış uzaklaşmış ortalamadan ve ortalamaya geri gelmiş. Dagi'ye bakalım. Bakın ortalama şu mumda. Ortalama bu, bu noktadaymış. yüzde iki yüz uzaklaşmış ve ortalamaya geri gelmiş. İşfin'e bakalım. Şurayı alacağım. Hepsini incelediğim için. En, en zirve yaptığı mumdaki ortalama şurası. yüzde yüz yirmi dokuz yükselmiş ve ortalamanın altına dibe geri gelmiş. Ak Enerji'ye bakalım. Bunu iki noktada bir şurada bakalım. Bakın şu spike'ta bakalım. yüzde elli beş yükselmiş, geri gelmiş. Şu zirve noktasında bakalım. yüzde altmış yükselmiş ve geri gelmiş. Yani bu sekiz hisseden bunu tüm hisselerde görebiliriz. Yani Bitcoin'de de böyleydi bu. Bitcoin'de de yine bu şekilde uzaklaştı ve şu an geri geldi, değil mi? Yani özet olarak on üç üssel E M A'dan bir e, ürün diyelim yüzde elli ve üstünde uzaklaşırsa bunun önümüzdeki aylarda e, aşağı hareketli ortalamasına doğru gelme ihtimalinin e, burada sekizde sekiz, sekizde sekiz değil pardon, gelmeyen var. Sasa yukarıda henüz. E, Indes kısmen yukarıda. Yani en azından bir düşüş, ortalamaya yaklaşma e, çabası içerisinde olduğunu görüyoruz.
Birinci vurgulamak istediğim bu. Yani hisse alırken tabii ki temel analizine mutlaka bakın. Teknik olarak da hiçbir şey bilmiyorsanız on üç hisse lemayı aylıkta bakıp hissenin e, ortalamasına göre ne kadar, yüzde kaç yukarıda olduğuna bir bakın. Yani bu yüzde on ise yüzde yirmi ise girilir. Çok güzel girilir. Bu trendde demektir. Ama bu yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde yüz gibi bir oran yaptıysa bu hissenin ortalamaya doğru ondan sonraki aylarda geri gelme potansiyelinin yüksek olduğunu gösterir. İstediği kadar kar açıklasın, istediği kadar iyi şirket olsun. Çok pahalı olduğu için bu şirketler satılma riski var. Yani hepsi için demiyorum, bu, bu hisseleri ayırıyorum. Genel olarak e, konuşuyorum. Şimdi Indes'te, Indes'le başlayalım tekniğe. Buradan bir şöyle bir fincanı var. Bu, bunda teknik çok güzel çalışmış, onu söyleyeyim. Buradaki kadar bir alanı fincanı çok güzel katlamış. Bakın. Fincanı katlamış. Şu an tam fincan hedefinde. Peki bu aşırı sarkmalar ne? Oranın nedeni de bakın şuradan bir Fibo atacak olursak bir altı yüz on sekiz seviyesi yedi yetmiş dört. Yani aslında bu hisse e, Elliott üç hedefine ulaşmış arkadaşlar. Daha yolu yok mu? Teknik olarak var. Yani e, burada bir düşüş periyodu. Bu düşüş e, yani seviye vermek çok zor. Yatay da gidebilir, düşmeyebilir. Yatay bir süreç veya hafif bir sarkma, yatay düzeltme sonrasında e, bir üst Elliott hedefi. Yani burada on birli seviyeler de var. on bire kadar gidebilir bu ama bu hemen gitmez yani. Bir yatay süreç, işte az önceki hisseler gibi ortalamaya doğru bir yaklaşma e, söz konusu olabilir büyük resimde. E, şöyle günlükte bir bakalım. Günlükte çok güzel bir formasyonu var Indes'in. Yani ben daha gideceğim, yolum var diyor. Bakın buradan şöyle bir şey çizersek gördüğünüz gibi bir flaması var. Bu flama e, yukarıya devam, dinlenme periyodu, ara bir dinlenme. İşte en basitinden şuradaki alanı kırılımla beraber yukarıya katlama. Az önce ne dedik? on bir hedefi Elliott bir sonraki hedefiydi ya. İşte o bu flamanın e, hedefi aynı zamanda. Yani şu an pahalı. Az önce dediğim gibi aylıktan çok fazla uzaklaştığı için riskli. E, ama günlükte Sasa'da da böyle birazdan anlatacağım. Günlükte çok güzel formasyonu var. Kırılım olursa pahalı mahalı çok uzaklaştı diye düşünmez e, götürecek kişi. on bire kadar gidebilir ama dikkatli olunması gerekir. E, özellikle şu alttaki flama bozulursa, yani buradan satış aşağı doğru altılara doğru sarkmaya başlarsa dikkatli olunması gerekir. E, aşağı doğru bir miktar sarkma yaşanabilir Indes için.
Sasa'da da daha güzel bir formasyon var. Bakın önceden hazırlamıştım. Demin aylıkta e, ortalamadan çok uzaklaştığını söylemiştik. Ama burada çok güzel bir yükselen üçgen yapıyor Sasa. E, bu da aynı şekilde. E, günlükte bunlara bakınca şeyleri çok iyi. Teknikleri çok iyi ama aylıkta aşırı pahalı olduğunu söyleyebilirim. Burada da böyle bir yükselen üçgen formasyonu. Yani e, şuradaki üçgenin boyu kadar kabaca. İşte ben farazi çizdim. Tam hedef tam olmuş aslında bu. Evet. Şura gibi bir alanı e, kırılım olursa kırılımla beraber yukarı kırk sekize doğru Sasa'nın bir teknik hedefi var arkadaşlar. Şöyle kırk yedi, kırk sekiz, elli bandına doğru gidebilir yani bu kırılım olursa eğer gidebilir. Ama dediğim gibi aylıkta çok aşırı alımda olduğu için stopsuz girilmez. E, fiyat kazançları yüz on gibi hatırlıyorum. Piyasa defterleri de yüksek Sasa için. E, yani şu an pahalı bir şirket. Karlılığı vesaire temel analizine girmeyeceğim. O iyi yani karlılık ve büyüyen şirket olduğunu herkes biliyor. Zaten fiyat bunu gösteriyor. E, ortalamadan çok uzaklaşmış olmasına rağmen e, buradaki bugünlükteki yükselen üçgenin kırılım olursa eğer e, daha da hızlı bir şekilde yani şuradaki dik açılı yükselen gibi yani tavan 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 gitme potansiyeli olabilir. Tuzak da yapabilirler. Burada da bir direncimiz var. Yani ben burayı aldım direnç olarak ama kırk da bir direnç. Ee, işte bu alanda da biraz zaman geçirebilir. Yükselen üçgeni kanala da çevirebilir. Tabi bunları zamanla göreceğiz. Şu an tekniği gayet olumlu. Bakın şöyle bir kanal içerisinde de hareket edebilir. Kanalın üstü altı üstü altı şeklinde. Onu zaman içerisinde göreceğiz. Aylıkta aşırı alımda e, ama günlükte de bir e, yükselen üçgeni var Sasa'nın. Yani yukarı devam edebilir ama pahalı yani stopsuz girilmez diye düşünüyorum. Vesbe'nin piyasaları, piyasa defter F K'sı çok ucuz. E, teknik olarak az önce aylıkta göstermiştik. Ortalamadan biraz uzaklaşmış olduğunu. Ama zaten kısmen geri geldi, düzeltmesini yaptı. Ee, yani gayet iyi bir şirket. Sasa'da şöyle bir kısa vadede bir analizim var. Burası önemli. Şurayı A düşüşü olarak alırsak B ve C e, olma ihtimali var. Bunu da bu son düşüşün sıfır altı yüz on sekiz Fibosu teknik hedef kabaca altmış seviyesi. altmıştan da bir geri çekilme yapabilir. Bu düzeltme kalıbını nasıl yapacağına bağlı. Şu an düşeni kırmış gibi görünüyor. Yani bir düşüş bitmiş, yükselişe geçmiş. Ee, tabii direnç de buradaki direnç seviyemiz de okunmuyor. Heh. elli üç seviyesi. Zaten bugün de dirençten bir satış gelmiş Vesbe. Ee, elli üçün üstüne atarsa e, ondan sonra elli altı, elli yedi ve elli dokuz hedefleri masada arkadaşlar.
Özak'ta e, bir ayı piyasasındayız aslında. Bayağı bir beş basamaklı Elliott düşüşünü yapmış, A B C'de düzeltmesini yaptı. Şöyle yapacak olursak bakın bu A, B, C, D, E gibi bir düzeltme sürecini tamamlamış olma ihtimali var. Ee, burada da desteklerimiz var. Şöyle desteğimiz altta. Şu an fiyat on üç yüz Seleman'ın altında, hala satış baskısı devam ediyor. Ee, eğer bu on üç yüz Seleman'ın altın üstüne atabilirse buranın e, dört yetmiş ve beş ilk etapta hedefleri olur arkadaşlar. Burada bir yatay süreç geçirebilir. Burada kısa vadede bir fincan kulp formasyonu da oluşuyor olabilir. dört saatlikte daha net görünür ama bakın şurası bir fincan ve kulp formasyonu. Burayı katlarsa zaten hedef beş olur kısa vadede. Uzun vade dediğim gibi bu düşüşün sıfır altı yüz on sekiz seviyesi beş ellide, orta vadede, yani orta uzun vadede işte bir hafta on, iki, iki üç hafta olabilir, vade değil de e, yükseliş olabilir arkadaşlar. <clears throat> Gözde'de de bir ayı piyasası durumu var. Bakın şu son seviyeden yüzde otuz aşağıda. Yani ciddi bir düzeltme sürecinde Gözde şu an. Ee, burada yine altı altmış gibi bir hareketli ortalamamız var. altı altmışın üstüne atması gerekiyor ama bir satış baskısı devam ediyor şu an için. Şöyle bir A B C düzeltmesini yapmış. A B C D düzeltmesini yapmış. Şu an için yatay periyoda da bağlama şansı var. Yani şöyle R S I da hafif güç kazanmaya başlıyor yavaş yavaş. Haftalık olarak bakalım. Haftalıkta e, yedi bizim on üç yüz selemamız. Yani şu an bu da satış baskısını gösteriyor. Yani bu e, şu an için bir ayı piyasasında gibi görünüyor Gözde. Dikkatli olunması lazım. E, Dagi Yatırım haftalığı açmışken haftalık devam edelim. Bakın haftalıkta tam on üç yüz selemada e, bir satış gelmiş. on iki yetmiş beş seviyesi. Günlükte şu çıkışın düzeltmesi devam ediyor şu an için. Şöyle bir trend çizgisi çizelim.
Bakın. Burada bir alçalan takoz formasyonu oluşuyor gibi duruyor şu an Dagi'de. Bu trend çizgisi geçilmeden yani bu burada bir yükseliş başlamaz. Bu arada birazcık sıkıştı gibi. Ee, yükselişin devamı açısından trendin kırılması şart. Şöyle bir A, B, C, D, E gelme ihtimali de masada. Yani bu bir alçalan takoz yapıyor. Ee, yukarı kırılımı beklemek lazım. Şu an satış baskısı devam ediyor. İşfin de yine ayı, ayı piyasasında ama bu düşeni kırmış gibi görünüyor. Yani son şeyde şöyle çizdiğimiz zaman e, düşen trendin üstüne çıkmış, hareketli ortalamanın üstüne çıkmış. Burada bir yükselişini yapıp fincanını yapmış. E, yani bundan sonraki süreçte yukarı e, devam edebilir. E, peki hedef fiyatı neresi olur? Hedef fiyatı da üç seksen altı gibi bir seviye olur. Burada zaten şöyle bir şey de gör-, görülüyor. Şöyle bir omuz, baş, omuz formasyonu gibi. Yani bir tobo oluşumu da e, düşünülebilir. Buranın hedef fiyatı da yine az önceki gibi e, şu seviyeler sıfır altı yüz on sekiz işte dört, dörde yaklaşabilir yani bunun şeyi. Akanerji'de de arkadaşlar şöyle bir düşen trend çizgisi. Düşen trend çizgisini de kırmış gibi görünüyor. Ee, yani aşağı bayağı bir sarkmış. Şu an için bu çıkış on üç yüz selemanın üstüne de çıkmış. Ee, yani şöyle mavi çizgiyi takip edelim. Bakın mavi çizginin altında olduğu sürece fiyat aşağı gidiyor. Burada şu an mavi çizginin üstünde, yani on üç yüz selemanın üstünde bir kalıcılık var. Dolayısıyla bu düşüşün bitmiş olacağının bir göstergesi olabilir. Ee, tabii buradan hemen yukarı gitmeyebilir. Tekrar aşağı gelip bu böyle bir düşüşün e, cılız bir tepkisi. E, şu an bu, bu, bu seviyede yataya da sarabilir. Yani buna dikkat etmek lazım. Şöyle bir yatay, şunu kaldıralım. Şöyle bir yatay alana da sarabilir. Ama düşüş bitti. Bir yatay süreç, ondan sonra yukarı e, diye düşünüyorum. Burada stop loss seviyesi mavi çizginin altı bir elli bir seviyesi stop olunabilir. E, kısaca böyle anlattım arkadaşlar. E, analizini istediğiniz videoları alta yorumlara yazın. E, ona göre uygun oldukça yapalım.